Allah Allah. Salonda mıydı acaba?
Geldin mi?
Aha geldim.
Neredeydin?
İşteydim işte. Maalesef. Sen niye uyumadın bu saate kadar?
Bana cevap ver Tarık. Neredeydin diyorum sana.
Hümeyra ne oluyor? Söyledim ya sana. İşteydim diye. Ayrıca niye sesini bu kadar yükseltiyorsun? Herkesi uyandıracaksın.
Öyle bir niyetim yok. Ama ben uyandım. Bundan sonra da uyuyacağımı hiç düşünme.
Hümeyra sen iyi misin?
Ben iyiyim. Ben çok iyiyim. Bana cevap ver, neredeydin?
Hümeyra sakin olur musun lütfen?
Sakinim. Ben çok sakinim. Bana hemen cevap vereceksin.
Ya işim vardı dedim ya, küçük bir toplantı vardı. O bittikten sonra sohbete dalmışız. Saatin geç olduğunu fark etmedim.
Yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun.
Yalan söylemiyorum.
Sus diyorum sana, sus. Sen beni aldatıyor musun ha? Sen beni aldatıyor musun?